Bir sorumuz var e, gene. E, biliyorsunuz ofiste, arabada, çarşıda, pazarda, fabrikada, evde para durumu olarak sizlerle beraber gelip konuşuyoruz. Ekibimiz geziyor ve soru alıyoruz. Bir sorumuz var.
Aracı olarak altın biriktiriyorum, altın kullanıyorum. Ee, ileriki günler için piyasalardaki değişikliklerle ilgili yatırım türü olarak farklı önerdiğiniz bir birikim türü var mı acaba? Öğrenmek istiyorum.
Evet, yatırım aracı olarak altın, e, biz çok seviyoruz altını. T N S şirketinin yaptığı araştırmaya göre yüzde on sekizi, halkın yüzde on sekizinde altın var. Bu daha da fazla olabilir. Bir de yastık altı dediğimiz olay var. Özellikle kadınlar bayılıyoruz altın almaya, altınla birikim yapmaya. Şimdi altın iyi güzel de şöyle bir şeyini ben size bahsetmek istiyorum. Eskiden alıyorduk, sadece yukarı çıkıyordu. Güvenilir bir limandı. Artık öyle değil. Artık nasıl böyle hani dolar, euro e, artıyor, iniyor, çıkıyor ya da hisseler artıyor, iniyor, çıkıyor. Altın da aynen böyle. Geçen aya bakarsak, Eylül ayına bakarsak altın yüzde altı artmış. E, mevduat ve e, dolar ise artmamış gibi yerinde saymış. Euro yüzde üç artmış, e, borsada yüzde iki buçuk artmış. Eylül ayı için söylüyorum. Ama Ağustos iki bin on birden Ağustos iki bin on ikiye bakar isek altın yüzde dokuz civarında düşmüş. Dolayısıyla bütün paranızı tek bir yere koymayın. Ee, özellikle sadece altına koymayın. Buradan benim size tavsiyem. Genç bir kadınsınız. Videodan gördüğüm kadarıyla bireysel emeklilik yaptırın kendinize. Bir de biliyorsunuz artık bankalarımızda altın toplamaya başladılar. Bunu da değerlendirin. Altını da evde saklamanın dönemi geçti diye düşünüyorum. Altın önemli bir konu her zaman.